Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speed Champions oynuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Neyse, oyun açıldığı zaman geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışık hızından bile hızlı gidiyorum. Petlerimi güçlendirdim. Bayağı güçlü petlerim var. Hydra pet çıktı. Yani inanmayacaksınız ama gördüğünüz gibi burada Hydra pet var. Yani direkt kutudan çıktı bu. Yani çok şaşırdım, çok sevindim. Buradaki bütün rankları ben video dışı akladım gördüğünüz gibi. Bugün buradaki rankları aklayacağız arkadaşlar. Sanırım ben bu kadar para yetiyordu. Şu zaman yanlışa girdik yine ya. Yanlışa giriyorum hep ben arkadaşlar, kusura bakmayın. Şunu şöyle, yok böyle olmuyor. Seni açayım, seni git. Buz bölgesine gidelim. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada yatıyordum. Şundan Hydra çıktı. Ay nerede o? Şundan Hydra çıktı, yani çok şaşırdım. Bakalım bir de yine Ana, bu Hydra değil. Bakayım, Hay Gold Hydra değil. Şu kutuyu açarım. Sırf dedim kere, yoksa açmam. İyi de arkadaşlar, bugün bütün parkurları deneyeceğiz. Elmasları harcayacağız. Falan filan bir sürü şey yapacağız. Ya arkadaşlar, ama kanalıma like atmayı unutmayın. Geçen video çok iyi like gelmedi ama çok iyi israfını aldı. Bir iki saatte bir de. Yani şu an bakmadım, ona bakacağız şimdi birazdan. Görüşürüz, bu buz yerini açıyoruz. Şöyle açalım. Daha doğrusu gidiyoruz. Hadi uç bakalım. Uçamadı. Hadi geriye ileri. Ee, bu niye uçmuyor? Son denemem. Bir daha yapmam. Yapmıyorum. Yok yok, bu son. Bu son. Bu sonun sonu. Tamam ya, bir daha yapmıyorum. Aha. Şimdi şey. Adı neydi onu? Yarış vakti. Bugün arkadaşlar eğer böyle yapabilirsem şey yapacağım. Doğru. Bakalım. Şu anda karanlık görüyorsunuz. Ben de karanlık görüyorum. Şimdi başla. Direkt birinci ben olayım. İkinci, üçüncü olayım bari. Üçüncü oldum en azından. Eğer eğer yapabilirsem bu bölgeyi açmak istiyorum. Şu anda tam dört tane yarış yapmışım ama elli yarış kasan win yapıyor. Veya yani bu benim için çok zor olacak. Yani ne, ne kolay oldu ki bana. Arkadaşlar Unboxing videosunu on beş Haziran'a falan atacağım. on Haziran değil de on beş olsun ya. Daha çok kadar açmak istiyorum. Ama bu arada ya yoruma yazabilirsiniz on Haziran mı olsun on beş Haziran mı? on yedi Haziran'a kadar yani yarına kadar bunu tercih yap, yapın yani. Yarınki videoda yani ne olacağını söyleyeceğim. Eğer siz isterseniz şey yapabilirim ben. Adı neydi onun? Hemen de çekebilirim ama az ada akladım yani. Ölsem tabii siz isterseniz çekerim yani o Haziran'la. Ama ya daha çok ada açmak istiyorum. Ve bunu size bağlamak istiyorum arkadaşlar. Ölürse arkadaşlar yorumlara yazın. Ya, ya da yani başka bir yerden yazın işte. Yani öyle yazın işte. Ben de karar veririm yani. O kadar güzel olur. Evet, ben şu shop'a gireyim. Evet arkadaşlar, shop'a geldim. Şimdi enerji alacağım tabii ki. Yani aklıma enerji alır. Bu doğum, doğmaz herhalde bununla. Yok, doğmuyor. Bu arada bu, bu rank kadar benim ne kadar olduğuna bakmadım. Niye bakmadım ya ben? Unuttum işte. Bakalım sekiz yüz elli k falan geliyor. İlk yer yedi, giriş seviyeyiz. sekiz oldu, dokuz oldu, on oldu, on bir oldu, on iki olur, on iki oldu. Bir yarış daha var, katılacağım. Lava, lava bölgesinde bir yarış var. Petim yok ya. Dur. Adın ne? Pet vereceğim lan. Ya adını göremedim. Buna pet vereceğim. Ben buradaysa vereceğim. Hepsini aldı. Dur. Vereceğim şuradan peti. Adı neydi? Adı neydi? Bana kimse pet vermemişti. Dur. Adı Mehmet'miş. Şuradan. Heh, trade attım. Umarım kabul eder. Pet vereceğim ona. Çok iyi petler vereceğim. Ya o benden daha üstün de orası ayrı yani. Böyle şu kadar pet vermek istiyorum. Gönlümden bu kadar koptu. Hadi ver. Güle güle kullan petlerini. Şuradan yazarım. Güle Güle kullan. Yazdım. Acıdım ya. Kimse acımadım da yani. Kimse bana pet vermemişti. Ben de vereyim. Arkadaşlar pet isterseniz böyle yorumlara yazabilirsiniz. Ben geri pet veririm. Ben ben niye <laughs> yüz yere gidiyorum ya? Kafam dağıldı benim. Neyse pet de vermiş olduk. Sevindim ha. Neyse. Hırslandık da biraz. Bu arada arkadaşlar siz de petiniz varsa petleri olmayanlara verin. Ben veriyorum hep. Yani petim olduğu sürece vereceğim. Vermeye devam edeceğim. Ya da yani bir gün böyle çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bir sürü golden pet dağıtacağım. Hydra petler dağıtacağım. Yani otuz abone olduğum zaman büyük bir çekiliş var arkadaşlar. Herkese golden pet yaptı dağıtacağım serverdaki. O yüzden otuz aboneye bir an önce uğraşırım. Hem güzel petlerim olur o zaman arkadaşlar. Size daha güzel petler veririm yani. Ve ben ne kadar gelişirsem siz de gelişirsiniz arkadaşlar. Bunu bilin. Yani benim gelişmem size bağlı. Eğer iki buçuk saniye ise almayan bir şey yapmazsanız gelişemem kolay kolay. Ama iki buçuk saniye verirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ulan ne dramatik yaptım oraya ya. Neyse. Neyse arkadaşlar ben yüz lira olup geleyim. Arkadaşlar yarışı var. Yarışa katılacağım. Bu arada dört nokta on on bir P D falan olmuş. Ayağı abartıcı bir şekilde. Dur lan bu son şeydi değil mi? Hadi bakalım. Hadi. Hadi koş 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 koş. Galiba yine üçüncü olacağım. Oo, üçüncü olsam ya. Üçüncü de olamadım. Bakalım sayacak mı? Bakıyoruz, saymadı. Zaten ben saymazdım ki. Neyse ben gelişeyim. Evet arkadaşlar doksan sekiz oldum. Yani çok az kaldı yüze. Siz de böyle videolar yüz olayım derim. Gördüğünüz gibi yüz levele aşırı az kaldım. Son bir level kaldım. Orayı da şöyle döne döne yaparız herhalde. bir milyar istiyor. Bayağı istiyor. Bir yaptık. Arkadaşlar ya yok ya sonra diyelim onu. Arkadaşlar da yine bir kere daha diyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ya ikide bir niye bu çanta doluyor ya? Az kaldı, az kaldı. Hadi. Hadi. Ve yüz. Hemen şuradan galiba bir rank daha atlayabiliyorum. Rank atlayayım mı? Kim üç yüz yediden beş yüz x'e çıkıyor. Akladım gitti be. Bir sonraki rank kırk, kırk iki P D istiyor. Ay orayı kullanamıyorum ya. Ne kadar kötü bir şey. Neyse ben shop'un yanına gideyim. Evet arkadaşlar şimdi şöyle Burada böyle biraz sesini kısacağım arkadaşlar. Şöyle bu kadar ses yeter. Şimdi para kaslarım. on bir milyonluk çanta doluyor ya. Bu ne ya? Ya yok lan, doluyor, doluyor ya. Şöyle bir gidip bir gelmemle doluyor. Doldu. Ben daha iyi çanta alacağım. Galiba ben bir de ayakkabıyı geliştirmedim. Dur bir bakayım, ayakkabıyı geliştirmiş miyim? Bakayım. Geliştirmişim ya. Ben diyorum niye böyle bu kadar veriyor? Geliştirdim tabi. Evet, şimdi bakalım otuz iki milyar en yükseği bu zaten. Bakalım burada da en yükseği almış mıyım? Şimdi en yükseğini alıyorum. Gördüğünüz gibi en yükseğini aldım şimdi mesela. Bakın en yükseği aldım. Yine arkadaşlar ben yüz level olup geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz level oldum. Bu arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle gireyim. Sonra sonra sıra oyunu şey yaparım. Ve bazı ana daha o kadar param olmuş. Ben o kadar para kasıp geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parayı topladım. Bir rank daha atlıyorum. Bir videoda üç rank. Öbür rankı da bir sonraki videoda atlayacağım. Bir sonraki video derken yani. Arkadaşlar bir sonraki videoda ne yapacağımı ben şimdiden söyleyeyim. Bu bu buz bölgesindeki bütün rankları açacağım ve yüz elli lira olacağım arkadaşlar. Bir de E A bir trade almış biri. Bakalım ne verecek. Ana lan bu da küçüklerdenmiş. Ono çüş. Yani güzel petler veririm buna yani. Şunu vereyim mesela. Şunu veririm. Bunu da veririm. Şunu da vereyim. Tamamdır. Kabul, kabul ettim lan. Kabul etmiş. yüz elli. sekiz sekiz. Of, boşuna. Boşuna bir sürü petim gitti ya. Bu legendary de ben legendary ne yapayım? Neyse şöyle iyi takımsa böyle olsun. Biraz güçlüyüz işte. Neyse arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.